O zamanlar dünya renklerin çılgınca dans ettiği bir şölen yeriydi. Öyle ki gezegenin birçok dildeki ortak ismi bile renk içeriyordu. Ona mavi gezegen diyorlardı. Bu yakıştırmanın nedeni oradan oraya savrulup duran bembeyaz bulutların ardındaki toprak parçalarının devasa su kütleleri tarafından kuşatılmış olmasıydı. Aslında mavilikler bir bütün halindeydi fakat insanlar okyanuslara isim vermekten hoşlanıyorlardı. İnsanların sonunu insanoğlunun açgözlülüğü getirdi. Binlerce yıl boyunca zekasını kullanan insanlık nihayet tüm canlılara üstünlük sağlayarak dünyanın hakimi oldu. Ancak elde ettiği güç insan ırkını zehirledi. Ve bu üstün ırk kendi aralarında tüm dünyayı etkileyen üç savaş yaptı. Bunlara dünya savaşları denildi. Sonuncu savaş insanlığın kıyameti oldu ve dünyanın dengesi bozuldu. Karalar yer değiştirdi. Okyanuslar karardı ve dünya yaşanmaz bir hale geldi. Savaş bittiğinde insanlık yok olmuştu. Kıyametin ardından bin yıl süren karanlık geldi. Zira güneş artık yeryüzüne ulaşamıyordu. Ancak ışıksız dünya yeni bir canlının doğumuna şahitlik etti. Onlar yeryüzünde yaşayan tek canlı olduklarından kendilerine varlık dediler. İnsanlara benziyorlardı. Fakat insan değildiler.
Mavi, dünyada baskın olan renkti. Yeşil ise onun takipçisiydi. Tıpkı bir babanın oğlu gibi. Yeşil ormanlar için okyanusların çocuğu demek ne kadar yanlış olabilirdi ki? Ne de olsa toprak ana su olmadan göğüslerinde emzirdiği ormanları asla büyütemezdi. Her ne kadar insanoğlu dünyanın çocuklarını insafsızca katlediyor olsa da mavi ve sarı, yani su ve toprak çocuklarını hayatta tutmaya çalışmaktan vazgeçmiyordu. Ormanlar da kendilerine sunulan cömertliklerle kendi çocuklarını şefkatle koruyup beslediler. Ağaçların sevgileri o kadar büyüktü ki gökyüzünün en renkli şarkısı olan gökkuşağının notaları bile hayvan olarak adlandırılan canlılar kadar neşe saçmıyordu. Uzayıp giden sonsuz karanlıklar içindeki dünya işte böyle güzelliklerle donatılmıştı ancak görünmez eller tarafından taşınıp duran altın güneş olmasaydı mavi gezegen ölü gezegen olarak anılırdı. Ya da onun varlığından hiç kimsenin haberi olmazdı. Belki de dünyada diğer gezegenler de güneşin çocuklarıydılar. Altın küre çevresindeki hemcinslerini ısıtıp gerektiğinde onların yaralarını sarıyordu. Özellikle de hayat dolu olan dünyanın. Büyük babasının kırmızı ciltli altın varaklı kalın kitabını yavaşça kapatan Miyasa, başını kaldırarak titreşen parlak yeşil göz bebeklerini gecenin kör karanlığına meydan okuyan şehrin ışıklarına çevirdi. Bulunduğu tepe şehrin tamamına hakimdi. Miyasa'nın baktığı en uzaktaki geniş sisin ardındaki cılız yansıma, mağlup olmuş dev bir savaşçının son nefesi gibi solgun ve umutsuz görünüyordu. Sanki onu kuşatan karanlık ve zalim binalar az sonra hayatının son demlerini yaşayan sıcaklığı yutacakmış gibiydiler. Garaz dolu gökdelenlerde tek tük ışıklar vardı fakat birer leke gibi görünüyorlardı. Öte yandan varlık ırkından hiçbir canlı sıcak altın rengindeki elbisesiyle parıldayan valilik binası duruyorken başka bir yapıya uzun süre bakamazdı. Gözler ve zihinler dönüp dolaşıp ona kayardı. Altın Kule arka tarafındaki heyula misali göğe uzanan gölgeli şekillere göre küçük olabilirdi ancak renginin gücü karanlık da dahil çevresindeki her şeyin onu arzulamasına sebep oluyordu. Valilik binası kadar olmasa da şehirde ilgi çekici bir yer daha vardı. Eskiler Gümüşyol ismini koymuşlardı bu yere. Fakat şimdi cadde üzerinde parlak beyaz ışığın içine başka renkler de kakılmaya başlanmıştı.
Muhtemelen pek yakında Gümüşlük namına sadece bir isim kalacaktı. Altın Kule'nin yanındaki köprüden başlayarak şehri ikiye bölen cadde hayatın kalbiydi. Yaşam, karanlık sokaklara oradan ışık saçıyordu ve ışığa ait olan her şey oradan besleniyordu. Havada süzülen türlü araçlar uzaklardan gelerek gümüşlüğün harmonisine karışıyor, ayrılanlar ise karanlığa sıçrayan bir alev parçası gibi koparak adeta sönüyordu. Miyasa birkaç gün önce öğrendiklerini düşündü. Hayatı boyunca büyük babasının bir kazada öldüğünü düşünmüştü ancak gerçek bu değildi. Bunu öğrendiğinde bir anlığına Miyasa'nın içinde zift gibi bir şeyler birikmiş ve ruhundan dışarı ateşten bir dil misali uzanmıştı. Katilin o an orada acı çekmesini istemişti. Hemen sonra da düşüncesinden utanmıştı. İntikam büyük babasını geri getirmeyecekti. Yine de ruhu nerede olduğunu bilmediği adaleti istiyordu. Kanata ona büyük babasının öldürüldüğünü daha önce de söyleyebilirdi. En azından elli ikinin mağarasında bunu yapabilirdi. Bunun yerine susmayı seçmişti. Oysa Miyasa onun arkadaşı olduğunu zannediyordu. Gerçeği ihtiyar bir adamdan öğrendiğinde ise Kanata ona büyük babasının kitabını vermişti. Miyasa, bu zaten benim diyerek öfkeyle kitabı alıp ateş kırmızısına binmiş, oradan uzaklaşmıştı. Gün daha sona ermeden ise sönen öfkesinden geriye kalan pişmanlık külleri gümüş yolu izlediği tepeden karanlığa savruluyordu. Kanata'dan özür dilemeliydi, bunu biliyordu. Büyük babasına olanlar onun suçu değildi ve Kanata isteseydi Miyasa'ya hiçbir şey anlatmayabilirdi. Daha geç olmadan Miyasa arabasına bindi ve Zapusta'nın yerine doğru yol aldı. Kanata hala orada olmalıydı. Miyasa oraya vardığında tamirhane henüz kapanmamıştı. Manit motorunun yanında ayakta durarak Kanata'yı bekliyordu. Karanlığın içindeki Harley çalışınca motorun yuvarlak farı geceye uyuyan bir avcı gözü gibi parladı. Motor derinden bir homurtu çıkararak öne doğru atıldı. Miyasa gecenin içinde soluklaşan ateş kırmızısından inip kapıyı kapattığında motorlarına binmiş olan Manit ve Kanata ona baktılar. Manit'in yüzüne alaylı bir gülümseme yerleşti. Kanata, Miyasa ile aralarında hiçbir gerginlik yaşanmamış gibi gülümsedi. İki motorcuya yaklaşan Miyasa, söylediklerim için özür dilerim dedi. Üzerindeki parlak siyah ceket, gecenin ışıklarını yalıyormuş gibi ıslak ve parlak görünüyordu. Kanata sözlerinin daha iyi duyulması için güç düğmesine basıp motorun gürültüsünü kesti. Fakat Manit aynı şeyi yapmadı. Aksine gidonu çevirerek birkaç metre ileriye gitti. Sizi yalnız bıraksam iyi olacak sanırım. Yüzü her zaman olduğu gibi neşeli görünüyordu. Ancak daha ne Kanata ne de Miyasa cevap veremeden bir arabaya ait iki far ışığı karanlık sokağı ışığa boğdu. Doğrudan onlara dönük olan farlar üçünün de gözünü alıyordu. Gelenin kimliğini anlayabilmeleri için arabanın yeterince yaklaşarak farlarını kapatması gerekti. Bu gerçekleştiğinde hiç kimsenin beklemediği bir şey ortaya çıktı. "Vay canına," dedi Manit hayranlık ve şaşkınlıkla. "Onu tamir etmişsin." Gümüş grisi DeLorean açık olan martı kanatlarıyla yaşayan bir canlıymış gibi görünüyordu. Sanki gökyüzüne aitmiş gibi. Kanata'da hayat bulan hayaline hayranlıkla baktı fakat sonrasında arabasının gecenin bu saatinde burada ne işi olduğunu düşündü.
Vakti gelene kadar onu hangardan çıkarmamaya karar vermişlerdi. Üstelik bu konuda ısrar eden Üstad Remil'in kendisiydi. Bunun yanıtı gecikmedi. Yukarı doğru kayan kapıdan hızla dışarı çıkan Üstad Remil aceleyle onlara doğru yürüdü. Adamın vücudu sanki ihtiyarlığını unutmuş gibiydi. Remil telaş ve korku dolu bakışlarını Kanata'ya dikerek onu omzundan tutup sarstı. Vakit erişti. Sesi neredeyse titriyordu. Olup biten hakkında hiçbir fikri olmayan Manit boş bakışlarını bir yüzden diğerine çevirirken Kanata ve Miyasa'nın da şaşkınlık içinde olduğunu gördü. Neyin zamanı geldi? Kanata alacağı cevaptan hem korkuyordu hem de duyacaklarının onu heyecanlandıracağını biliyordu. Remil'in gözlerindeki korku ve endişe öfkeli bir kızıla döndü. Yolculuğa çıkmanın zamanı geldi elbette. Sorular için zamanımız yok. Peşimizdeler, acele etmeliyiz. Peşimizde olan kim? Dedi Miyasa. Korku koyu bir kıvılcım gibi ona sıçramıştı. Neler oluyor? Remil açıklama yapmak zorundaydı ama acele de etmeliydi. Bu yüzden zihnindeki kelimeleri bir makasla kırpar gibi arındırarak konuştu. Diana söyledi. Daha önceki gibi. Yani kahin, yıldız motorunu o vermişti. Gölge adamlar peşimizde. O bilir. Artemis bilir. Gidin şimdi. DeLorean'ı Ruah kullanacak. Sen henüz onu kullanmaya hazır değilsin Kanata. Bana güvenmelisin. Hiç kimse bir şey anlamış değildi ancak Kanata her nedense kimseye güvenmediği kadar ihtiyara güveniyordu. Bir an her şeyi geride bırakmayı göze aldı ve Ruah'ın içinde olduğu DeLorean'a doğru yürümeye başladı. Miyasa ve Manit de ona katılmıştı. Arabanın kapısı açıldığında Kanata tek ayağını içeri attı. Peki gölge adamlar kim? Kanata'nın arabaya bindiğine memnun olan Remil artık az da olsa rahatlamıştı ve konuşmaktan çekinmedi. Bir dağ var ve altında oturan günah kadar kara bir adam. Druvan'ı o öldürdü. Şimdi de senin için geliyorlar. Dur biraz. Miyasa kaşlarını çatıp Remil'e baktı. Büyük babamı o mu öldürdü? Evet, yapacaklarına engel olmak için. Remil anlaşılmaya başlandığını düşünüyordu. Şimdi büyük babanın mirasını tamamlamak için Kanata gitmeli. Gitmeli mi? Nereye? Miyasa elindeki kitabı daha büyük babasından ilk bahsedildiğinde istemsizce sıkmıştı. Remil öfke ve sabırsızlıkla haykırdı. Öteki dünyaya elbette. Öteki dünya? Miyasa kafasındaki parçaları birleştirmeye çalışıyordu. Kaşlarını çatarak gözlerini yere indirip mırıldandı. Büyük babam onu bulmuştu. Artık her şeyi anlamış olmalıydı ki kafasını kaldırıp kararlılıkla konuştu. O zaman ben de geliyorum. Bu miras herkesten çok benim. Hayır! İtiraz eden Kanata'ydı. Miyasa'nın sonu meçhul bir maceraya katılmasını, bir ihtimal yitip gitmesini istemiyordu. Remil'e baktı ama onun itiraz etmediğini gördü. Miyasa sessiz kalan ihtiyarın desteğini aldığını düşündü ve gözlerini Kanata'ya dikerek anlayış beklercesine konuştu. Sen büyük babamı tanımıyordun. O asla ihtimaller için emek harcamaz ve beni büyüten adamın hayalinin bir parçası olmak istiyorum. Çünkü, çünkü başka bir şeyim yok. Kanata ona cevap verecekti fakat Remil el işaretiyle konuşmalarını engelleyerek pür dikkat sokağa dinledi. Öyle ki gözleri dahi bakmayı bırakıp duymaya çalışıyormuş gibiydi.
Sokak olağandan çok daha sessizdi. Sanki küle dönen dünyanın zalim rüzgarları bile zehirli dilini ağzında tutuyordu. Sessizliğin çığlığı Remil'in dudaklarından sızıyormuş gibi ihtiyar adam mırıldandı. Bunu, bunu daha önce yaşamıştım. Sonra küçük kelimeler büyüdü. Bunu daha önce yaşamıştım. Artık sızıntı yarığa dönüştü ve Remil haykırdı. Geldiler! Ruah, gidin buradan, siz ikiniz atlayın arabaya. Ancak üç kişiydiler. Manit de onlara katılıp arabaya atladı. Buna kimse itiraz edemedi bile. Gökyüzünde karanlık suretler vardı. Dört bir yandan onlara doğru süzülüyorlardı. Etrafları sarılmıştı. Herhangi bir araçla onlardan kaçmak mümkün değildi. Özellikle korkuyla çakılıp kalan Remil'in baktığı yerdeki gözleriyle alev saçan kara kemik giyinmiş olan yaratıktan. Fakat DeLorean normal bir araç değildi. O gücünü yıldız motorundan alıyordu. Roah gazı kökledi. Bu ses Remil'i kendine getirdi. İhtiyar adam DeLorean'in yavaşça havalandığını görünce çevresine bakındı ve az ötede duran Peugeot iki yüz altıya koştu. Arabanın anahtarları üzerindeydi. İlgi çekmek istermiş gibi Remil ateş kırmızısının farlarını tüm parlaklığı ile yaktı ve aracı havalandırdı. İhtiyarın içindeki öfke arabanın rengiydi adeta. İki araba hareketlenince gölge şekiller onların peşine düştü. Sırf arkadaşı için hiç bilmediği bir maceraya atılan Manit, "Yaklaşıyorlar," dedi camın gerisinde uzanan bakışlarını çevirmeden. Ruah onu yanıtladı. "Sadece biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ondan sonra hiç şansları kalmaz." Tek yaklaşan onlar değildi. Ateş kırmızısı yan taraftan tüm hızıyla tek bir parça halinde kümelenmekte olan gölge adamlara doğru geliyordu. "Oo hayır," dedi Ruah Remil'in yapmaya çalıştığı şeyi anlayınca. Arabadakilerin hepsi onun baktığı tarafa baktı. Gözü dönen Remil, canını hiçe sayarak ateş kırmızısını gölge adamların ortasına sürdü. Araba duvara çarpar gibi üstü örtülmüş olan metal yaratıklara çarptı. Gölge şekiller yana doğru savruldu. Birçoğu artık ilerleyemez olmuştu ancak ön taraftakiler hala yoluna devam ediyordu. Fakat çarpışmanın hemen ardından Peugeot alev aldı ve araç aniden gürültüyle patladı. Yayılan ateş topları ön taraftaki kara şekilleri de sarmaladı. Artık DeLorean'ı takip eden hiç kimse yoktu. Gölge yaratıkların efendisi olan dağın kara yaratığı da hengamenin ortasında kalmıştı. DeLorean patlamayı gerisinde bırakırken taşıdığı yolcuların ruhlarını buz gibi bir soğuk sarmıştı. Ruah'ın gözlerinden taşan birkaç sessiz damla yanağından çenesine süzüldü. Kanata yüzünü ellerine gömdü. Miyasa dehşete kapılmış gibiydi. Manit gördüğünün gerçek olabileceğine dahi inanamıyordu. Hiç kimseden ses çıkmıyorken yeterli hıza ulaşan DeLorean, ışıktan bir ok gibi dünyanın ötesindeki karanlığa saplandı ve görüş mesafesinden çıktı.
On the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm.